Gel bakalım Naciye. <laughs> Nasılsın şeker? İyiyim canım, sen nasılsın?
Gördüm gelininle oğlun gezmeye gittiler. Büyük hanım neden evde kaldı da gitmedi diye merak ettim.
<laughs> Israr ettiler ama gitmedim.
Aa, fena mı hava alır, açılırdın.
Aman, sıkıntısı olanlara mahsus o. Benim içim tazedir, taze.
Ayol bu ne bu böyle?
Ne olsun, Masarcığım karısını almış.
Pek güzel ayol.
Hı. O el kızına da çok yakışır ya. Bizim eve, bizim durumumuza layık mıydı? Bütün sosyeteye rezil olduk. Ama ne var ki zavallı evladımı evlenmeye mecbur etti o haspa.
Onu bunu bilmem teyzeciğim ama demek ki Mazhar Bey karısını çok seviyor.
Hmm. Eğer ben de onu oğluma karı yaptırırsam bana da Saime demesinler. O evladı doğuran, bu boya gelene kadar saçlarını süpürge eden, yemeyip yediren benim, ben, o değil. Evimize geldi geleli adam oldu kenarın dilberi.
Doğru, haklısın. Buraya geldiğinde zaten karnı burnundaydı.
Hmm. Zümrüt taşlı yüzüğü babasının evinde mi takmış o? Kim bilir yavrucağıma neler dedi. Başının etini yedi. Bizim eski halimiz yok Naci. Kala kala elimizde bu köşk kaldı rahmetliden. Bir de Mazhar'ın kazandığı avukatlık ücreti, başka bir şey yok.
Böyle büyük masraflara tahammülümüz yok bizim. Mutlaka oğluma o söylemiştir annene yüzüğü göstermeyelim diye.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Kocamı bardaki işine Mazhar Bey yerleştirmişti. Çok iyiliğini gördük. Nankörlük etmek istemeyiz.
Ee, çıkar baklayı ağzından.
Oğluna büyü yaptırmış olmasın?
Ha, bravo. Bak görüyor musun Naciye? Ben bunu akıl edememiştim.
Bir prenses varmış, bütün sosyete ona fal baktırmaya, büyü bozdurmaya gidiyormuş.
<laughs> Ben oğlumu bilmez miyim? Benim oğlum Masar'ım hiç böyle değildi. Benim yavrum bensiz ağzına lokma koymazdı, lokma.
Evet. Beni dinlersen o prensesi bulalım. Eline birkaç kuruş sıkıştıralım, gelinin yaptırdığı büyüyü bozduralım.
Güzel. Eyvah geldiler. Hadi kız sen arka kapıdan git. Ben de odama çıkacağım, hadi çabuk.
Huysuzluğu tuttu, geceyi zehir etti. Ağız tadıyla bir rakı bile içemedim. Uyut sen şunu, sonra gel sofraya otur. Doğru dürüst bir şey yiyemedik. Gel otur şuraya, geç karşıma. Asabım çok bozuk. Gel şurada iki kadeh içelim. Al canım.
Ben mi? Sahi mi söylüyorsun?
Tabii sahi söylüyorum.
İçmesen.
Ben istiyorum. Kocan zehir ikram etse hayır dememelisin.
Doğru ama...
Ee?
Kokusundan bile içim alt üst oluyor.
Olsun, içeceksin.
Ne olur içmeyeyim.
İçeceksin emrediyorum. Defol! Defol! Hiçbirinizi sevmiyorum. Bıktım, bıktım bu ezici havadan.
Vay efendim, vay beyim, ne şeref böyle. Müdürümüz Rıza Bey duysa buraya geldiğinizi sevinçten deliye döner. Sizin iyiliklerinizi nasıl unutur? Ona bu işi siz verdirdiniz. E, buyurun, Allah aşkına buyurun.
Rica ederim Mazhar Bey. Size hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim.
kırk yılda bir barımıza şeref verdiniz. Size Jale Hanım'ı takdim ederim.
Memnun oldum.
Barımızın kraliçesidir.
Bendeniz avukat Mazhar. Buyurmaz mısınız?
Mersi.
Bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Ne emredersiniz?
Ne olsa içerim.
Buyurun efendim.
Bol.
Bir bol ver.
Bizim avukat Mazhar Bey de burada ha?
Bizim patron deli oldu sevinçten. Onunla işi varmış. Jale'yi ilk ona tahsis etti bu akşam.
Naciye yarın bu haberi duydu mu bayram eder.
Amanın bir Rıza. Deme Allah'ını seversen. Vay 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 vay.
Öyle ya.
Ee?
Kadınla üç saat locada kaldılar.
Hı.
Neyse uzatma. Pek Mazhar Bey'in aleyhine de konuşma.
Hı.
Ne de olsa beni işe o yerleştirdi.
Nedir gene, ne var sabah sabah? Kim ne dedi sana?
Defol, defol, seni de gözüm görmek istemiyor.
Ne oldu söyle bakalım.
Utanmadan bir de soruyorsun öyle mi?
Hiçbir şey anlamadım.
Bana bak. Ben bugüne bugün senin ananım. Kadın bulunur ama ana bulunmaz. Sokaklar kadın dolu. Sen avukat değil, istersen padişah ol. Benim için hala o çocuksun. <laughs> Ben sır vermez bir anayım. Dünden beri aç açına oturuyorum şurada. Gelip geçtikçe sordun mu? Anneciğim ne var ne yok, aç mısın, susuz musun dedin mi? Ha?
Bu da laf mı? Benim evim, senin evin, ayrı gayrımız mı var?
Ya var evladım var, el kızı var aramızda. Destursuz el süremem senin malına. Elim uzansa dirseğim geri çeker. Zavallı, sen garibin evde dönen fırıldaklardan haberin yok.
Evde ne fırıldaklar dönüyor?
Bir etrafı dinlesen aklın durur. Sen büyülüsün oğlum.
Büyülü müyüm?
Ha.
Bırak bu safsataları be anne.
Safsatalar mı? Tövbe de çarpılırsın.
Nazan mı yaptırıyor bunu?
Elbette.
Peki ama anne, Nazan'ın ağzı var dili yok. Bütün gün evin içinde hizmetçi bile tutmuyoruz.
Hmm.
Bütün ev işlerine o bakıyor.
<laughs> Sen onu bilmezsin. Gideni geleni eksik değil ki. Çat kapı kim o, pat kapı kim o, bohçacı. Saat başı kapı çalınır. İner aşağı.
Büyü yaptığını kimden duydun?
Yo, vallahi ant verdim. Dünyada söylemem kimden duyduğumu. Etraftan herkes senden alay ediyor. Senin gibi bir avukatın karısının büyücü büyücü dolaşması doğru mu? Ha?
Hadi. Öp elimi de barışalım. Ne de olsa ben annenim senin. Berhudar ol.
Git babaannenin elini öp. Sana git babaannenin elini öp dedim. Niye annene baktın? Hadi ne diyorsam onu yap.
Haminne.
Haminle mi?
Haminneciğim.
Pasaklı ananın yanında bir gece yatsan hemen değişiyorsun. Koca almayı bilmişsin ama kocana layık karı olmayı öğrenememişsin. Bize, oğluma layık olmadığını herkes her yerde söylüyor.
Bir şey mi oldu gene?
Oğlumla aram açıldı diye eteklerin zil çalıyordu.
Benim?
Yok benim. Bir de soruyor. Oğlanı doğuran benim, sen değilsin, anlaşıldı mı? Oğlum, hadi git. Anan seni giydirsin. Gezmeye götüreceğim, hadi.
Haminem annesini giydirsin dedi.
Gezmeye mi götüreceksin?
Ben gitmek istemiyorum halbuki.
Aa, sus bakayım, öyle konuşma haydi.
Ne o? Gitme mi diyorsun çocuğa?
Ben mi?
Sen ya.
Niçin diyeyim anne?
Kız bana anne demesene.
Ne olur?
Elinin körü ol. Sinirleniyorum biliyorsun.
Annem sayılmaz mısınız? Benim sizden başka kimim var?
Ben senin annen olacak yaşta mıyım? Cahil, görgüsüz koca karıların yerine konulmak istemem.